Annesi en son görüntülü konuşmuştu. Yemekten çıkarken kaybolduğu gün. Yemekten çıkarken görüntülü konuşmuşlar. Demiş ki ben markete gidiyorum, Nescafe alacağım. Hal hatırını sormuşlar. Annesi demiş geç kalmayasan kızım, gidersin. O da gelmiş bu tarafa. Yani hal hatırını sormuş. Bir de ona demiş buraya alıştın mı? O çocuk demiş valla iyidir, hoştur, alışmışım. Ben markete gidiyorum, Nescafe alacağım, geri döneceğim.
Evet, o malzemeler de sahile yakın telefonu, kulaklığı, suyu, bir de bir kek varmış. Onlar yan yana oraya bırakmış. Oradan itibaren daha kaybolmuş. Ertesi gün sabah başka öğrenciler o telefonu malzemesi görmüşler. Bütün herkese selamım, saygım, hürmetim vardır. Herkesten rica ediyorum. İnşallah gören varsa haber verse çok memnun oluruz. Benim rojinim değil, benim ciğerim değil, herkesin ciğeridir, herkesin rojinidir. Herkes elini vicdanına koysun. Gördüğü zaman bize haber verse çok iyi olur. Çok memnun olurum. İnşallah da buluruz.